Merhaba, yeni bir teknik inceleme bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde e, Kobo Aura One marka ve modelli e, bir e-kitap okuyucuyu inceleyeceğiz. Kutu içeriğine birlikte bir göz atacağız. E, bu ürünü benim ilk alışım değil. Bu ürünü daha önceden almıştım. Bir süre kullanmıştım. Sonra bir teknik servis ihtiyacı için göndermem gerekmişti. Güzel, yani başıma gelen en iyi teknik servis maceralarından birisinden sonra bana yeni bir ürünün yeni bir tanesini gönderdiler. Bu yeni ürün üzerinden size işte kutu içeriğini göstermeye çalışacağım. Bir de kısaca da olsa kullanıma dair edindiğim izlenimleri paylaşacağım. Evet. Şimdi kutu içeriğine birlikte bir göz atalım. Şimdi kutu üzerindeki bilgilerden başlıyoruz. Başlayalım. yedi nokta sekiz inç bir ekran büyüklüğünden bahsediyor. E-Ink Carta model bir ekranı olduğunu söylüyor. Biliyorsunuz e-kitap okuyucuların ekranı normal bildiğimiz ışıklı ekranlardan, tablet ekranlarından oldukça farklı. Böyle daha çok mıknatıslı, hani eskiden mıknatıslı işte demir tozlarını içeren küçük oyuncak ekranlar vardı. Onların daha gelişmiş, daha ileri düzey versiyonları. Bu üründeki bir özellik olarak Comfort Light Pro özelliğinden bahsediyor. Ekranın işte daha önce de söylediğim gibi kendi içerisinde bir ışığı yok. Yani ekran bir ışık kaynağı değil. Ekran karanlıkta açtığınızda kesinlikle görünmüyor. Ekranın üzerini, içeriğini göremiyorsunuz. Dolayısıyla ekranın okun gece de karanlık bir ortamda okunabilirliğini sağlamak için ekranın üzerine bir ışık yansıtılması gerekiyor. İşte Comfort Light Pro dediği de bu. Böyle bir şey. Burada ek bir özellik olarak waterproof demiş. Yani su geçirmezlik var. Bu belli bir ölçüye kadar tabii. Öyle çok uzun uzadıya sürelerde su altında kalamıyor. Çok derinliklere inemiyor. Yani genel olarak işte diyor ki bir havuz kenarındayken, e, duştayken, hani bir Banyodayken, küvet, küvetin içindeyken öyle çok da hani su değdi bozulur mu endişesi yaşatmıyor o derece. otuz metreye kadar zannedersem olduğunu söylüyor ama onu çok da e, güvenmemek lazım bu tür şeylerde. Sonuçta bu ürün hani kitap okuma öyle su altındayken çok da yapılacak bir şey değil yani. Evet, Wi-Fi bağlantısı yapabildiğinden bahsediyor. Ee, yani internete bağlanmak için kendi fonksiyonunu yerine getirme açısından belki avantajlı olabileceği anlar olabilir ama bir tablet gibi internette gezinmek için kullanılabilecek bir ürün değil kesinlikle. Dolayısıyla evet, olması iyi olmuş ama bundan böyle bir internette surf yapabileceğinizi yapabileceğiniz sonucunu çıkarmayın. Kutu içeriğine dair bir küçük bilgi vermiş. İşte e-kitap okuyucunun kendisi, yanında işte dokümanlar ve bir kablo. Bunun haricinde kutusu yaklaşık böyle. Bunu şöyle dış kabından ayırdıktan sonra böyle güzel, güçlü, sağlam bir kutuyla geliyor. Bir de böyle iç kutusu var, iç kabı var. Bunu da şöyle çıkarıyoruz. Evet, kutumuzun iç yüzeyi şöyle, üstünde küçük bir kaplama kapak. Bunu da kaldırıyoruz. Evet, bahsi geçen kablomuz bu kadar. Ee, diğer birçok cihazın e, U S B uçlu bilgisayar bağlantısı ve işte şarj kablosu aynı zamanda e, olarak e, kullanılan kablolarına oranla e, boyutunun uzunluğu güzel. Yani öyle çok da priz başına, fiş başına mahkum etmiyor insanı o açısı, o açıdan güzel. Evet, ürünün kendisini şöyle sıkı sıkıya kavrayan kutudan çıkardıktan sonra dokümanlarına bir kısaca bir göz atalım. Ne var ne yok diye. Burada işte maalesef yine Türkçe olmayan bir dokümantasyon var. İşte ürünün nasıl atık haline geldikten sonra bertaraf edileceğine dair bir takım açıklamalar. Yani bu tür ürünlerde Türkçenin olmaması e, çok iyi değil. Çünkü sonuçta Türkiye'de satıyorsanız bunu, Türk parasını kabul ediyorsanız Türkçe'de olması gerekiyor. Bunu çeşitli vesilelerle talep etmek gerekiyor. Evet.
Şimdi şöyle bir bakalım. Buraya ilk açılışına evet Türkçeyi yerleştirmişler. Ne deniyor? İşte bağlantı noktasından, açılış kapanışından bahsediyor. Bir güç kaynağına bağlayarak şarj edin diyor. Buna dair bir takım çizimler var. Başlatmak için güç düğmesine basın ve basılı tutun demiş. Sonra da Wi-Fi bağlantısını yapın ve kurulum talimatlarını izleyin diye bir çizim yerleştirmiş. Ücretsiz Kobo uygulamasını indirdiğinizden emin olun. Yer işaretlerinizi filan takip eden bir uygulama tavsiye ediyor size. Kitap severler tarafından tasarlandığından bahseden bir e, kitap okuyucudan bahsediyor. Evet, bunları geçtik. Geldik e-kitap okuyucumuzun kendisine. Şu kısmın şöyle hafif pütürlü, yumuşak bir pütürü var. Yumuşak sayılabilecek bir pütürü. Kavrama açısından iyi. Yani e, öyle kolayca elden sıyrılıp gitmemesi açısından iyi. Açma kapama düğmesini e, görebiliyorsunuz. Şöyle bu açma kapama düğmesi e, hem e, e-kitap okuyucunuzu açmak ve kapatmak için kullanılabileceği gibi bir de kullanmadığınız zaman da burada olduğu gibi e, uyutmak için kesinlikle kullanılabiliyor. Üzerinde böyle hoşuma giden bir hoşluk olarak uykuda olduğunda uyuyor diye e, hoşuma giden küçük bir açıklama yazıyor. İşte kitabın kapağı, okuduğunuz kitabın kapağı, hangi oranda okunduğu. Tabi bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Yani şu e, böyle olmayabiliyor. Çeşitli seçenekler var. Ama e, bunlar evet, yani böyle ek özellikler bir takım içeriden yapılabiliyor. E, üzerindeki şu kaplama e, eğer dikkatli kullanırsanız e, aslında e, dokunmatik e, bir duyarlılığı var. Yani bununla birlikte kullanabilirsiniz kaplamasıyla. Bu ekranı korumak için bir ekran koruyucu gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunun haricinde satılan tabii ki kaplaması, koruyucu kılıfları, işte ekran koruyucusu var. Ama bir süre en azından sizi idare eder diye düşünüyorum. Ben bunu bir süredir kullandım artık böyle bir kirlenme, kir noktası haline geleceği için kaldırıyorum. Hem de size göstermek istediğim şu var. Bakın, normalde kaplamayla birlikte üzerinde kendisi ambalaj olarak gelen Bu plastikle birlikte oldukça aslında ekranda bir parlaklık, bir yansıma söz konusu. Ama bunu kaldırınca bu yansıma biraz hafifliyor, oldukça hafifliyor. Dolayısıyla buna uygun bir kaplama almak aslında daha makul, parlamaya oldukça azaltır. Evet, e, şarj noktası burası altında. Onun haricinde hafifliği güzel, büyüklüğü işte bir yaklaşık bir kitap boyutunda. Diyelim ki bakın şöyle göstermeye çalışayım, bakın şöyle yaklaşık bir kitap büyüklüğünde. Yani güzel, elde taşınabiliyor. Yazılım içeriğine kısaca bakacağız. Avantajlı olan, bakın şurada şu görüntü kesinlikle kendi içerisinde bir ışık kaynağı barındırmıyor. Bunu görebilmek için üzerine ışık tutmak gerekiyor. Zaten en önemli avantajı, avantajı o e-kitap okuyucunun. Gözü yormuyor dolayısıyla. Kendisi göze bir ışık kaynağı olmadığı için, göze doğrudan bir ışığı yönlendirmediği için tablete göre okuması daha kolay. Ve ciddi ciddi elinizde tuttuğunuzda böyle bir kağıt üzerinde okuyormuşsunuz gibi bir his veriyor o ışığın olmaması. Avantajlı kısmı işte dediğim gibi tabletten okumaya, bilgisayar ekranından okumaya göre kesinlikle daha rahat, konforlu, gözü yormayan bir okuma deneyimi sağlıyor. Dezavantajı işte diyelim ki karanlık bir ortamda okumanız mümkün değil. Ek bir ışık kaynağı lazım. Aslında işte onu da çözmüşler. Bakın şimdi onu küçük bir göstereceğim size. Şöyle bir e, ayar noktası vardı. Bulabilirsem. Evet, ayarlar. Bakın şurada bu arada ne kadar görünebiliyor. Evet. Ee, Bu, bu arada görebileceğiniz gibi e, ekran tepki süresi biraz düşük. İşte bu nedenle aslında söylediğim gibi bir internet gezintisi e, bu tür amaçlarla kullanmaya hiç uygun değil. E, şuradan, evet, şu sağ üst köşedeki simgelerimizden e, ışık simgesine tıklayınca, basınca buradan ekranın ne kadar aydınlatılacağını bakın gördüğünüz gibi ayarlama imkanı var. İşte hep söylediğim gibi ekranın tepki süresi oldukça düşük olduğundan buradan e, tabi zamanla e-kitap okuyucular gelişiyorlar. E, ek bir takım özellikleri, doğal ışık, bu mavi ışık, sarı ışık meselesini de böyle bir özellik olarak eklemişler. Bu güzel. Özellikle gece okuma alışkanlığınız varsa mesela yatakta uyumadan önce işte bu sarı ışık oranını artırıp hani uykunuz kaçmadan, bakın gördüğünüz gibi gözü yormayan bu mavi ışıksız ışıkla okuma deneyimi elde edebiliyorsunuz. Yani güzel. Bunları düşünmüş olmaları. Her modelinde yok. Ee, sonraki bunun üzerine birkaç model daha çıkardı Kobo. Yani iyi markalardan birisi. Calibro var bunun haricinde. Ee, Kindle var bildiğiniz gibi. Amazon. Orada Kindle biraz daha İngilizce e, yayın dünyasına elverişli olduğu söyleniyor. Kobo için yani dışarıdan kendiniz işte bilgisayara bir tablet gibi, bir e, flash disk, herhangi bir bellek içeren bir ürün gibi bağlayıp işte kendi kitaplarınızı, e-kitaplarınızı e, E P U B, e, bunun haricinde P D F, Mobi uzantılı e, e-kitaplarınızı taşıyabiliyorsunuz. Bunun haricinde Kobo'nun e, internet mağazasından, uygulaması üzerinden e, kitap satın alıp onlar da yine cihazlarınız arasında bilgisayarınız, tabletiniz, bunlara da uygulamayı kurarak e, bulundurabiliyor. Her birinde ayrı ayrı devam edebiliyorsunuz okuma okumanıza aynı kitabı. Yani e, kullanışlı, bu açılardan kullanışlı. Evet, e, genel olarak ilk izlenim bu şekilde.
Tavsiye edilir mi? Evet, tavsiye edilir. Bu arada Türkiye'deki yani herkese zannedersem olumlu bir deneyim denk düşmemiş. Bazı olumsuz, birçok olumsuz deneyim de yaşanmış teknik servisle alakalı. Ama ben e, gerçekten e, beklentilerimin üzerinde diyebilirim ki en iyi, bugüne kadarki en iyi teknik servis deneyimimi e, Kobo'nun D N R mağazasıdır ki e, hem satışını hem servisini, e, servis hizmetini vermeye çalışırlar. E, D N R mağazası gerçekten e, ürünün arkasında durdu. E, ve e, yani bu ürün işte yenilenmiş gelen bir üründü. Dolayısıyla tavsiye ede-, edebilirim. Rahat bir şekilde tavsiye ediyorum. Ee, bir dezavantaj olarak bunda henüz onu görmedim. O kadar işte söylediğim gibi uzun süredir elimde değil. Ee, bir öncekinde e, bu işte değişime, değişimle gelen bu. E, benim ilk aldığım üründe bir, bir ay kadar gider deniliyordu bataryası ama gitmiyordu. E, bir bakacağız batarya sorunu bunda da devam ediyor mu? E, yoksa o giden arızalı cihaza özel bir durum muydu? Onu göreceğiz. E, evet, yani ben normalde kitap üzerinden okumaya daha çok alışkın. Bilgisayar üzerinden hiç okuyamayan, bilgisayar ekranından, tabletten hiç okuyamayan birisi olarak ara bir çözüm olarak e, kısmen faydalandığımı söyleyebilirim. O yüzden size tavsiyem, e, hani kitaplarla aranız iyiyse e, öncelikle bence bir yerden, bir arkadaştan, bir e, ürünü satan bir mağazadan bir görüp deneme imkanınız varsa önce bir deneyin. E, verim alabiliyorsanız eğer, okuyabiliyorsanız bu şekilde okumak e, sizin açınızdan kitapla, o, kitaptan okumanın yerini alabileceğinize kani oluyorsanız o zaman satın almanız daha mantıklı. E, çünkü ben e, kitap okumayla eşdeğer bulamadım. Eş olmadı benim için. Hala kitap okumak, kitaptan okumak benim için daha cazip. E, ama ekrandan okumak zorunda kal- kalmaya göre kesinlikle avantajlı. O yüzden e, işte bir şekilde P D F'sini okumak zorunda ol-, olduğum, e, işte dergiden tutun makaleye veya bir şekilde ulaşamadığım, aslında ulaşamadığım kitaplara, e, birçok şeyi, e, basılı eseri buradan okumak için verimli, kullanışlı bir eser. Yine de kitabı tavs-, e, kitabı kitabın yerini tutmuyor, kitabı tercih ediyorum diyeyim.
Evet, şimdilik söylenecekler bu kadar. İlk izlenim. Ee, aslında ilk izlenim olmuyor. Biraz daha kullanımla e, ulaştığım bazı bilgiler, bazı düşünceler, görüşleri de paylaştım sizinle. Umarım faydalanabileceğiniz bir içerikle karşılaşmışsınızdır. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.